İşte rahatla. Ee, anlatsana bana ne oluyor? Sen niye bu kadar gerginsin?
Sorma ablacığım sorma. Ben lavabodayken doktor beni aramış para istemek için. Tarık da doktorun adını görünce önemli bir şey diye açmış.
Ee?
E'si sonra tutturdu ben de seninle muayeneye geleceğim diye. Allah'tan Tarık'ın son anda bir işi çıktı da öyle kurtuldum.
E iyi bari.
Hı. İyiymiş. Asıl bela ondan sonra ortaya çıktı.
Ne belası ya?
Ben tam doktorla para meselesini konuştum, eve gidiyordum. Koridoru döndüm, hop! Bora karşıma dikiliverdi.
Ne?
Ya öyle dik dik baktı bana.
Abla lütfen Bora bebek yalanını öğrendi deme bana.
Ne işin var senin burada?
Benim ne işim olduğunu bırak. Önemli olan senin burada ne yaptığın.
Ne demek ne yapıyorum canım? Bebek için kontrole geldim herhalde.
Ben bu bebek meselesine hiç inanmıyorum ama... Dur bakalım. Nasıl olsa aylar sonra herkes gerçekleri öğrenecek Meltem.
Bana bak Bora. Senin neye inanıp neye inanmadığın umurumda bile değil. Ama yerinde olsam en azından kuzenime saygı duyardım. Çekil şuradan.
E iyi bari ucuz yırtmışsın. Bora bu meseleyi öğrenseydi bittiğimizin resmidir.
Ay sus sus. Aynen öyle. Zaten öyle karşıma dikilip bana öyle bakınca dedim ki tamam Meltem. Bitti her şey. Çok korktum.
Ay ben bile şu an kötü oldum ya. Bora bence Tarık eniştemden sonra bu meseleyi öğrenmemesi gereken ikinci kişi.
Aynen öyle. Eğer öğrenirse canavara dönüşür. Hayatım, sen ne zaman geldin?
Ben şimdi geldim de. Ne oluyor? Kim neyi öğrenirse canavara dönüşür.
Ay sen onu mu duydun? Melis'le biz yeni bir diziye başladık da ondan bahsediyorduk. Sana hiç anlatmıyorum, zaten ilgini çekmez.
İyi peki. Muayene nasıl geçti?
Ay çok güzel geçti hayatım. Bebişimiz gayet iyiymiş. Doktordan aferin aldım, ona çok iyi bakıyormuş.
Sevindim.
Sen aç mısın?
Yok pek aç değilim. De sen istersen yiyebiliriz.
Hayatım sen bana niye bakıyorsun? Ben her zaman açım.
O zaman ben üzerimi değiştireyim, sonra salona ineriz.
Tamam.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.